Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş bayan yelek modeli anlatacağım. Çok amaçlı kullanabilirsiniz. Bebek örgülerini kendi kıyafetlerinize bere atkı uyarlayabilirsiniz. Takipçim istediği istek üzerine yapacağım. Beğenirseniz inşallah beraber yapalım. Yapımı da kolay, çabuk ilerleyen bir model. İp olarak açık bej ip kullanacağım. Orta kalınlıkta 3 numara şişle de öreceğim. Modelimiz 7 ilmek ve katlarından oluşuyor. 7 her desen için 7 ilmek atarsınız. 3 ilmekte fazla atarsanız tam denk düşüyor. Kenarda da ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar fazla ilmek atarak başlayabilirsiniz. Hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar. Ben 3 desen için 21 ilmek attım. 3 ilmek de fazla attım ki denk düşsün. Yani 24 ilmek attım. Bir sırada haroşa olacak şekilde ördüm. Hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Sıradaki ilmeğe batıyorum. İlmek alıyorum. Doladım. Tekrar battım aynı ilmeğe, ilmek aldım. Ve şişimden bıraktım ilmeğimi. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. 4 tane ters örüyorum. 1 2 3 4. Sıradaki ilmeğe giriyorum. İlmek alıyorum. Doladım. Tekrar aynı ilmeğe girip ilmek aldım. Yani bir ilmekten 3 ilmek çıkartıp ilmeğimi bırakıyorum. Bir tane düz örüyorum. Sıradaki ilmeğe giriyorum. İlmek alıyorum. Doladım. Tekrar girdim. İlmek aldım. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarttım. 4 tane ters. 1 2 3 4. Yine sıradaki ilmeğe giriyorum. İlmek aldım, doladım, tekrar girdim, ilmek aldım. Bir ilmekten 3 ilmek çıkartıp ilmeğimi bırakıyorum. Bir düz. Tekrar sıradaki ilmeğe girip ilmek aldım, doladım, tekrar girdim, ilmek aldım. 4 tane ters. 1 2 3 4. Sıradaki ilmeğe giriyorum, ilmek aldım, doladım, tekrar girdim, ilmek aldım. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. Bir düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örüp birinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. İpimi kendime doğru aldım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Kenar ilmekten sonra bir ters ördük. İpimizi kendimize doğru alalım. Bu 3 ilmek çıkarmıştık. Bu 3 ilmeğimizi sırayla örmeden sağ şişime aldım.
İpimi arkaya aldım. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. İpimi kendime doğru aldım. Bu 3 ilmeğimi bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştım. Bunları örmeden sağ şişime aldım. Bir ters. İpimi kendime doğru aldım. Yine bu 3 ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya alıp 4 ilmek düz örüyorum. 2, 3, 4. İpimi kendime doğru aldım. 3 ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. İpim yine önde, bir tane ters ördüm. İpimi kendime doğru alıp 3 ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. 4 ilmek düz. 1, 2, 3, 4. İpimi kendime doğru aldım. 3 ilmeğimi bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştım. Onu örmeden sağ şişime aldım. İpim arkada bir tane, pardon, burada bir tane ters örüp kenar ilmeğimi de düz örüp sırayı tamamladım. Ters sırasını tamamlamış olduk. Çevirdim. İpimi kendime doğru aldım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir düzüm var. Düz ördüm. Karşımda o 3 ilmeğim var. Yine bunları örmeden sağ şişime alıyorum. Sıradaki iki ters ilmeğimi de örmeden sağ şişime aldım. Bu 3 ilmeği sol şişime, bakın önden sol şişime geçirdim. Böyle sol şişimize geçirelim. Şöyle geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekiyorum. Arkadaki iki ilmeği arkadan sağ şişime aldım ve bunları sırayla sol şişime aktardım. Sırayla ters örüyorum. 1, 2. O 3 ilmeğimi de bakın 3 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Üçünü birlikte düz olarak ördüm. Karşımda iki ters ilmeğim var. Onları örmeden sağ şişime aldım. Sıradaki 3 ilmeğimi de örmeden sağ şişime aldım. Arkadan baştaki 2 ilmeği sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekiyorum. Önden o 3 ilmeğimi aldım. Sol şişime aktardım. Ve üçünü bir düz olarak örüyorum. Kalan iki tersimi de ördüm. Bakın kanatları ortaya doğru kapatmış olduk.
Bir düz, yine karşımda 3 ilmek var. Örmeden sağ şişimi aldım. 2 tersimde örmeden sağ şişimi aldım. Baştaki 3 ilmeğimi önden sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekiyorum. Arkadan o 2 ilmeği sağ şişime alıp sol şişime aktarıyorum. Ve ters örüyorum. 1 2 ters ördüm. 3 ilmeğimin üçünü bir düz olarak ördüm. Evet, karşımda 2 tersim var. Örmeden sağ şişimi aldım. 3 ilmeğimi de yine örmeden sağ şişimi aldım. Baştaki 2 ilmeğimi arkadan sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekiyorum. O 3 ilmeğimi önce sağ şişime alıyorum. Sol şişime aktarıp üçünü bir düz olarak ördüm. 2 tersimi örüyorum. 1 2. Evet, desenimiz oluşuyor. Bir düz, yine karşımda 3 ilmeğim var. Örmeden sağ şişimi aldım. 2 tersimi de örmeden sağ şişimi aldım. Baştaki 3 ilmeğimi önden sol şişime geçiriyorum. Şöyle. Evet, şöyle geçiremedim, böyle yardımıyla geçireyim. Arkadaki 2 ilmeği arkadan sağ şişime alıp sol şişime aktardım. Ve sırayla ters örüyorum. 1 2 3 ilmeğimin üçünü bir düz olarak ördüm. 2 tersim var. Örmeden sağ şişimi aldım. 3 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Baştaki 2 ilmeğimi arkadan sol şişime aldım, geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekip 3 ilmeğimi alıp sol şişime aktarıyorum ve üçünü bir düz olarak örüyorum. 2 tersimi de sırayla ördüm. Bir düz, kenar ilmeğimi de düz örüp ikinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Toplamda 4 sıradan oluşuyor. Tersinden yine göstereceğim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tersim var, ters örüyorum. 6 tane düz. 1 2 3 4 5 6 düz, bir ters. 6 tane düz. 1 2 3 4 5 6 düz, bir ters. 6 tane düz.
2, 3, 4, 5, 6 düz, bir ters. Kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım. Evet, birinci desenim gördüğünüz gibi açığa çıktı. Şimdi ikinci desenin kurulumunu göstereceğim. Aynı şekilde olacak. Birinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. Sıradaki ters ilmeğime batıp bakın ilmek alıyorum. 1 girdim, ilmek aldım, doladım. 2 tekrar girdim, ilmek aldım. 3 4 tane ters. 1 2 3 4. Sıradaki ters ilmeğime girip ilmek alıyorum. Doladım, tekrar girdim, ilmek aldım. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarttıktan sonra ilmeğimi bırakıyorum. Bir düz. Sıradaki ters ilmeğime giriyorum, ilmek aldım, doladım, tekrar girdim, ilmek aldım. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. 4 tane ters. 1 2 3 4. Sıradaki ters ilmeğime girip 3 ilmek çıkartıyorum. Bir düz. Sıradaki ters ilmeğime girip 3 ilmek çıkartıyorum. 4 tane ters. 1 2 3 4. Sıradaki ters ilmeğime girip ilmek çıkartıyorum. 2 3 1 düz. Kenar ilmeğimi de düz örüp birinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Evet. Tersinde ilk ön yüzde ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. Yaptık arkadaşlar. Sonrasında tersinde ne yaptıysak aynı işlemi yapacaksınız. Bu şekilde devam edecek. Ben biraz öreyim arkadaşlar. İkinci deseni de çıkartayım. Aynı şekilde alttaki deseni yaptığımız gibi yaparsınız. Videoyu geriye de alabilirsiniz. Ben bu deseni de bitirip döneceğim. Evet, ikinci desenimi de bitirdim. Gördüğünüz gibi çok hoş oldu. Şöyle size büyük bir parçadan da yaptım, onu göstereyim. Bu ipim biraz daha ince olduğu için burada daha küçük oldu desenler. Böyle takipçim bayan yelek modeli yollamıştı. Ondan bakarak çıkardım arkadaşlar. Bu şekilde tersi de çok hoş, çok güzel. Farklı bir model. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.